Efendim merhabalar, ben uzman fizyoterapist Cihat Celebi. Size bugün geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları mevzuatı kapsamında enerji tıbbı ve frekans terapileri ile ilgili poster sunumu yapacağım. Buna geçmeden önce alopatik tıp, modern tıp, geleneksel tıp kavramlarını kısaca ele alacak olursak, alopatik tıp, batı tıbbı, biyotıp, bilimsel tıp, modern tıp olarak kabul edilir. Geleneksel tıp ise Dünya Sağlık Örgütü tanımı gereğince farklı sağlık uygulamalarının, bilgileri, inançları barındıran bitkisel, hayvansal, mineral tabanlı tıbbın, spiritüel, manuel terapilerin ve egzersizlerin insanların sağlığı için tek olarak veyahut da sayılan uygulamaların kombinasyonu şeklinde uygulanmasıdır. Tamamlayıcı ve alternatif tıp ise sıklıkla geleneksel tıp uygulamaları içerisinde yer almayan ancak henüz baskın tıp uygulamalarına entegre olmayan uygulamaları ifade etmekte olup bütünleyici tıp olarak da kullanılmaktadır. Son zamanlarda geleneksel ve tamamlayıcı tıbbın modern tıbba entegre edilmesi şeklinde uygulanan integratif tıp kavramı oturmuştur. Dünya Sağlık Örgütü'nün yeni yaklaşımı bu şekildedir. Nitekim geleneksel tıp farklı sağlık uygulamalarını içerdiğinden dolayı dünyadaki birçok merkezde artık sağlık sistemine entegre olmaya başlamıştır. Bunun içerisinde batı tıbbı, fonksiyonel tıp, naturopatik tıp, osteopatik tıp, rejeneratif yaklaşımlar girmektedir. Halk hekimliği ise halk tebabeti toplumların hastalık ve sağlık hakkındaki inanç, gelenek ve değer sistemlerine paralel olarak ortaya çıkan neredeyse insanlıkla tarihiyle eşit uygulamaları ifade eder. Şimdi geleneksel tıpla ilgili ülkemizde 2014-2023 yılındaki Geleneksel Tıp Dünya Sağlık Örgütü Stratejisi, Avrupa Birliği Cambrella ki bu Avrupa'daki birçok araştırma enstitüsünün katıldığı bir araştırma ağıdır, raporu, Türkiye Cumhuriyeti 10. ve yeni yayınlanan 11. Kalkınma Planı ve Sağlık Bakanlığı 2013-2017 ve devamında gelen 2019-2023 planında geleneksel tıp üst mevzuata kavuşturulmuştur. Bunun dışında Cumhurbaşkanlığı planında 100 günlük icraat programında yer alan bu uygulamanın yasal dayanağı 1219 sayılı kanun, 1 nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, GETAT yönetmeliği ve TAT ve GETAT klinik araştırmaları hakkında yönetmeliktir. Ülkemizde 66 uygulama merkezi, 25 eğitim merkezi ve 1024 ünite bulunmaktadır. Toplam 5000'e yakın tabip, 18.000 civarı sertifika almış ve alana hizmet etmektedirler. <clears throat> Biraz önce bahsetmiş olduğum Cambrella projesi ile ilgili bir sunu görmektesiniz. Dev bir bütçeyle Avrupa Birliği ülkelerindeki GETAT'ın mevcut durumu ortaya konmaya çalışılmıştır. Cambrella'nın son haritasını ekranda görmektesiniz. Türkiye mevzuat düzenlemesi yapılan ülkeler arasındadır.
Mevzuat yayınlanmadan önce Daire Başkanımız Mehmet Zafer Kalaycı'nın da içinde bulunduğu bir ekip tarafından ülkemizin geleneksel tıpla ilgili durumunu ortaya koyacak bir çalışma yapılmıştır. Ayrıca geleneksel ve tamamlayıcı tıpla ilgili mevzuat çalışmaları yapılırken skorlama tabloları oluşturulmuştur. Bunu hızlıca geçeceğim. PubMed, Cochrane ve FDA ile ilgili rakamlar, dernek, kongre, çalıştay, SGK ve geri ödeme durumu, yurt dışındaki yaygınlığı, ülkemizdeki ve uluslararası mevzuatı, teorik pratik eğitim durumu, maliyeti, uygulayan kişiler, uygulama alanları ile ilgili çalışmalar yapılmış ve geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamalarının kurulması için 2012 yılında Daire Başkanlığı kurulmuştur. Ülkemizde 1991 yılına kadar akupunktur tedavi yönetmeliği, 2002 yılından itibaren de akupunktur tedavisi uygulanan özel sağlık kuruluşları yönetmeliği devredeydi. Ancak 2014 yılında yayınlanan yönetmelikle bunlar mülga olmuştur. 1219 sayılı kanunun da ancak ve ancak tabipler ve sağlık meslek mensuplarınca bu uygulamaların yapılabileceğini, aksi takdirde cezai müeyyide olduğunu ortaya koymuştur. Bu alanda istişare komisyonları kurulmuş. Bu istişare komisyonları çeşitli koordinatörler tarafından organize edilmiştir. Birinci grup manipülatif uygulama teknikleridir. İkinci grup biyolojik temelli uygulamalar, zihin beden ilişkili, enerji tıbbı uygulamaları ve tüm sistemleri ilgilendiren uygulamalardır. Enerji tıbbı uygulamalarından akupunktur yönetmeliğe girmiş ancak öbür uygulamalarla ilgili bir yasal düzenleme yapılmamıştır, çalışılmaktadır. Bu çalışmalar yapılırken dünyadaki mevcut durum ele alınmış ve en son 2014 yılında şu an ülkemizde ana regülasyon olan geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları yönetmeliği yürürlüğe girmiştir. Burada birkaç tane kavram önemlidir. Bunlardan birincisi sağlık kuruluşu, sertifikalı tabip, sertifikalı diş tabibi, uygulama merkezi ve ünite kavramlarıdır. Bunlar yönetmelikte yazıldığı için uzun uzun uzadıya durmak istemiyorum. Şunu da gösterdim. 11 üyeden müteşekkil bilim komisyonumuz vardır ve bu komisyonda çeşitli bilimsel konular ele alınmaktadır. Uygulama yapabilmek için uygulama merkezi sertifikası veya da denklik belgesi sahibi olmak gerekir. Ücretlendirme bir tarifeye göre yapılır. Tanıtım ve bilgilendirme yasaktır. Eğitimler Sağlık Bakanlığı sertifikalı eğitimler yönetmeliği gereğince Sağlık Bakanlığı'nca yetkilendirilmiş merkezlerde verilir. Denetimler doğrudan bakanlık tarafından ve bakanlığın birimleri tarafından yapılır. İl Sağlık Müdürlükleri tarafından.
İzin almadan uygulama yapılması yasaktır. Amaç dışında faaliyet gösterilmesi yasaktır. Daire Başkanımız Doktor Mehmet Zafer Kalaycı'nın öncülüğünde birçok faaliyete katıldık. Birkaç tane örnek yapmış katılımımızı sunuya yansıtmak istiyorum. Özellikle Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Uygulamaları Kongresi bu alanda bir mihenk taşı olmuş. Dünya Sağlık Örgütü'nün de ilgisini çekmiştir. Tabii bu alanda yayınlanan kitapların sayısı her gün artmaktadır. Bu alana emek veren birçok değerli alim var. Bunlardan 4 tanesinin fotoğrafını koydum. 4'ü de rahmetli olduğu için. Allah rahmet eylesin. Dünden bugüne gelen bütün bakanlarımız sağ olsunlar bu konuya destek verdiler. Daire başkanlarımızın bugüne kadarki gelmiş geçmiş bütün genel müdürlerinin de katkıları oldu. Tabii ki Anadolu tıbbı deyince özellikle daha çok bitkisel tedaviler, kupa, sülük gibi tedaviler dikkat çekmektedir. Bunun karşılığı olarak Kore'de Bongu, Guido, Bogam, Hindistan'da Ayurveda, Pakistan ve İslam ülkelerinde Yunani, Japonya'da Kampo ve bir marka sayılan geleneksel Çin tıbbı önemli bir yer tutmaktadır. Dünyada birçok merkezde çok önemli faaliyetler yürütülmektedir. Özellikle de Güney Kore'de, Singapur'da, Çin'de bu alanda çok büyük yatırımlar yapılmaktadır. Şu ana kadar 66 uygulama merkezimiz var. 41 tanesi bakanlık bünyesinde. Uygulamaların en fazla bu uygulama merkezlerinde akupunktur ve kupaya ilgi duyulduğunu, sağlık tesislerimizin %62'sinin muayenehane, %14'ünün özel hastane olduğunu, ancak 106 tane de kamu sağlık tesisinin izinli olduğunu, ekranda da kamu sağlık tesislerinin bir portalını görmektesiniz. 18 bine yakın sertifika var. Bunun dışında klinik araştırma eğitimleri düzenledik 7 tane. 398 kişiye belge verdik. 7 tane etik kurulumuz var. Bunlar da bilimsel çalışmaları değerlendiriyorlar. Dünya Sağlık Örgütü de Amerika Birleşik Devletleri Alternatif Tıp Merkezi'nin tanımında da enerji tıbbı geçmektedir. Enerji tıbbı alanı temelde iki alanı içermektedir. Bunlar reel alan olan magnetoterapi, biyofrekans gibi uygulamalar ile daha çok konvansiyonel olarak uygulanan enerji tıbbı formunun dışındaki biyoenerji uygulamalarıdır. Ülkemizde kullanılan biyoenerji temelli uygulamalar diğer geleneksel tıp uygulamaları ile iç içedir. Bir kısmı cihaz sınıfında olup Amerika Birleşik Devletleri tarafından FDA onayı alabilmektedir.
Ülkemizde geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları ile ilgili yapılan ilk mevzuat kapsamında 31 farklı uygulama değerlendirilmiş fakat enerji tıbbı uygulamaları yönetmeliğe alınmamıştır. Ancak bilim komisyonlarında yapılan değerlendirmeler neticesinde enerji tıbbı alanında bir çalışma yapılması uygun görülmüştür. Bu nedenle de daha önce bahsettiğim skorlama tabloları incelenmeye başlanmış. Birinci ve ikinci Enerji Tıbbı Kongresi'ne katılım sağlanmış. Bu alanın insan sağlığına önemli katkı sağlayacağı düşünülmüştür. Profesör Doktor Mehmet Tuğrul Cabioğlu koordinasyonunda bu işler şu an yürütülmekte. Ege Üniversitesi'nden Profesör Doktor Murat Pehlivan hocamız bir yıllığına bir veri data incelemesi yapılacaktır. Aynı zamanda Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu ile bu cihazların medikal uygulama sınıfı değerlendirilecektir. Hali hazırda bu uygulamalar yönetmelik kapsamında olmamakla birlikte önümüzdeki yakın dönemde bu uygulamaların GETAD kapsamında değerlendirilebileceği, en azından birkaç tanesinin yasal düzenleme altına alınabileceği düşünülmektedir. Skorlama tabloları hazırlanmaktadır. Mevzuat her an revize edilebilecek durumdadır. Önümüzdeki dönemde bu çalışmanın tamamlanması ve enerji tıbbından vatandaşlarımızın da faydalanması, merdiven altı uygulamaların önüne geçilmesi de hedeflenmektedir. Saygılar sunuyorum, iyi günler diliyorum.